Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vintage Seiko beş modeli tanıtacağım. altmış üç sıfır dokuz modeli elimde görmüş olduğunuz yaklaşık seksenlerin modeli arkadaşlar. Bu e, turtle dedikleri, kaplumbağa kasa dedikleri bir kasa yapısına sahip. Bu benzer modeller helmet kasalarda da var. Onları da görebilirsiniz. yedi S yirmi altı tabanlı, e, yetmiş altmış, yedi bin altmış mekanizma var içerisinde. Kurmalı değil arkadaşlar. Biliyorsunuz eski beş modellerinde kurma özelliği yok. Rotorla güç verebiliyorsunuz. Yani sadece otomatik özelliği var. Kolunuzu, e, sallayınca kurabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi linen kadran yapısına sahip çizgi formunda hem dikey hem yatay şekilde. Şurada size daha da yakından göstereyim. O dönemin oldukça ikonik ve şık modellerinden bir tanesi. Yaşına da bağlı da çizikler var. Zaten mineral cam yapısına sahip. Çok güzel baklaları var arkadaşlar. Üzerindeki bileziği de orijinal bilezik. Bakın şu şekilde görebiliyorsunuz. Benim bu şık ve güzel model hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.